Öncelikle dün Oltu ilçemizde Oltu Taşı ocağında meydana gelen göçükte, kazada hayatını kaybeden 3 vatandaşımıza, 3 kardeşimize Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun, makamları âli olsun. Hiç kimse o ocaklara keyfinden girmiyor. Ekmek parası kazanmaya çalışıyor. Ailesinin rızkını temin etmeye çalışıyor. Tabii keşke daha sağlıklı koşullarda, daha iyi koşullarda bu iş yapılabilse. Tabii bu da benim aldığım bilgi 60 yılda bir meydana gelmiş bir hadise. Çünkü o bölgede yüzlerce böyle ocak olduğu söyleniyor ve başta Oltu ve köyleri olmak üzere o civardaki pek çok insanın, hatta binlerce insanın da bu işi yaptığı ve bu işten evine ekmek götürdüğü, rızkını temin ettiği söyleniyor. Tabii inanıyorum ki bu hadise bir milat olacaktır ve yeni bir düzenleme getirilecektir ve daha sağlıklı şartlarda, daha güvenli ortamda ruhsatları alınarak, efendim gerekli yasal düzenlemeler, yönetmelikler oluşturularak bu iş yapılmaya devam edecektir. Ama üzgünüz. Neden? Çünkü 3 tane vatandaşımız, bu milletin evladı, hayatını kaybetti. Geride anne bıraktı, baba bıraktı, eş bıraktı, gözü yaşlı çocuklar bıraktı. Onlara sabır diliyorum, başsağlığı diliyorum. Geride kalanlara sağlıklı ve hayırlı ömürler diliyorum. Başta Oltu ilçemiz olmak üzere tüm Erzurum'a hem geçmiş olsun diyoruz hem de taziye ve başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Milletimizin başı sağ olsun inşallah. Kıymetli kardeşlerim, değerli basın mensupları, Maalesef yazlardan bir yönüyle korkar olduk. Çünkü yaz demek, sıcak demek maalesef ülkemizde orman yangınlarını hemen aklımıza getiriyor ve hemen hemen her yıl korktuğumuz başımıza geliyor ve bir anda onlarca yerde orman yangınlarıyla karşı karşıya kalıyoruz. Bu yangınların bir kısmı geçmişte açık sabotaj şeklinde gerçekleşmişti. Özellikle terör örgütü, hatta terör örgütlerinin bizzat planlı ve tasarlanmış bir şekilde çıkardığı orman yangınları vardı. Ama büyük çoğunluğu, orman yangınlarının büyük çoğunluğunun dikkatsizlikten, tedbirsizlikten ve kurallara, kaidelere uymamaktan kaynaklandığını hepimiz biliyoruz. Bütün sonuçlar bize bunu gösteriyor ve maalesef bu sene de orman yangınları başladı. Şu anda 8-10 yerde birden başlayan orman yangınları var. Kontrol altına alınanlar var, söndürülenler var. Ama hala devam eden orman yangınları var. Başta Tarım ve Orman Bakanlığımız olmak üzere bizzat bakanımız olay yerinde tüm yetkililerle birlikte can siperhane bir şekilde bütün ekiplerimiz, başta orman işçilerimiz olmak üzere AFAD'ımız, UMKE'miz, efendim JAK'ımız, diğer bütün arama kurtarma ekiplerimiz, yangın söndürme ekiplerimiz yoğun bir şekilde, can siperhane bir şekilde yangınları kontrol altına alıp sonra söndürmek için büyük bir uğraş veriyorlar. Allah yar ve yardımcıları olsun. Tabii Türkiye geçmiş yıllara göre yangın söndürme, efendim helikopter olsun, uçak olsun, arasöz olsun, bütün bu malzeme, alet, edevat, araç, bütün bunlar noktasında da geçmişle kıyaslanmayacak şekilde envanterlere sahip. Daha güçlüyüz orman yangınlarla mücadele noktasında. Bunların tamamı da şu anda devreye girmiş vaziyette. İnşallah dileğimiz, temennimiz, duamız bu yangınların bir an önce söndürülmesi ve yeni yangınların da başlamaması. Bunun için bütün vatandaşlarımıza çağrımız, özellikle Ormanlık bölgelerde gezen, çalışan ya da pikniğe çıkan ya da o yoldan geçen, orman içindeki yoldan geçen vatandaşlarımızın daha dikkatli olmaları lazım. Orman alanlarında efendim mangal yapmak için ateş yakılmaması lazım. Sigara izmaritlerinin atılmaması lazım. Çünkü bu mevsimlerde en ufak bir kıvılcım büyük orman yangınlarına sebep olabiliyor. Çünkü ufak bir ateş, kıvılcım tetikliyor ve hemen çok kısa bir sürede büyük bir alanda yangını başlatıyor. Esen rüzgarlar vesilesiyle de yangın bir anda, işte Sakarya'nın Taraklı ilçesinde çıkan yangın bir anda Bilecik'e sıçrıyor. Ya da İzmir'in herhangi bir ilçesinde çıkan bir yangın başka bir ilimizin başka bir ilçesine sıçrıyor. Yani dolayısıyla da bu konuda bütün vatandaşlarımızdan istirham ediyoruz, rica ediyoruz. Lütfen bu konuda çok dikkatli olalım ve yangına sebep olacak her türlü eylem ve davranıştan uzak duralım. 500 lira kiraz. Tezgahta 500 lira, markette 500 lira. Peki bunun maliyeti 500 lira mı? Hayır. Peki bu çiftçiden, üreticiden kaç liraya alınıyor? 40 liraya alınıyor. 40 liraya alınıyor, 500 liraya satılıyor. Bunu bir örnek olsun diye söylüyorum. Aynı şey işte limon için geçerli. Limon 120 lira. Üreticiden kaç liraya alınıyor? Tahmin ediyorum 20 liraya bile alınmıyor. Şimdi dolayısıyla da bununla sıkı mücadele edilmesi gerekiyor. Biz bu konuda çok açık ve netiz. Devletin ya da ilgili bakanlığın, kurumun, kuruluşun yapması gereken şudur. Gidecek, pazarda mı 500 lira? Markette mi 500 lira? Bak çok açık anlatıyorum. Sarih, herkesin anlayacağı şekilde. 500 lira değil mi etiket? Diyecek ki getir bakayım bunun faturasını. Sen bunu kaça aldın kardeşim? Sen bunu 400 liraya, 450 liraya almışsan eyvallah 500 liraya satabilirsin. Ama sen bunu 100 liraya almışsan sen bunu 500 liraya satamazsın. 200 liraya almışsan da 500 liraya satamazsın. 300 liraya almışsan da 500 liraya satamazsın. O da diyelim bunu halden aldı. Oraya gideceksin. Getir bakayım sen bunu üreticiden kaça aldın kardeşim?
Bu bu kadar zor değil. Bu çok basit. Bir iki tane böyle örnek yapılsa ve bu kamuoyuna açıklansa, hani bazen Tarım Bakanlığı açıklıyor ya, bazı ürünleri hileli, işte içine başka maddeler karıştırılan ürünleri, bunu da açıklayacaksın, ifşa edeceksin, ibreti alem için ve buna fırsat vermeyeceksin. Üreticinin kazanmadığı bir yerde ya da çok az kazandığı bir yerde satıcı, pazarlayıcı ya da marketçi bunun üzerinden %300-500 kar edemez. Bu insafsızlıktır, bu ahlaksızlıktır. Dolayısıyla buna fırsat vermeyecek olan, bunu kontrol edecek olan kimdir? Devlettir. Devleti kim yönetiyor? Hükümettir. Hükümetin ilgili bakanlığıdır ya da ilgili kurum ve kuruluşudur. Onun için biz vatandaşımızı korumakla mükellefiz. Dün açık açık ifade ettim. Bugün ayrıntıya girmeyeceğim. Asgari ücretli 22 bin lirayla nasıl 500 liraya kiraz alıp yiyecek? Ya da 120 liraya nasıl limon alacak? Ya da 14 bin lira emekli maaşı alan emekli. Şimdi bunun için bu konularda hiç ilgili kurumların bu ahlaksızlığı, bu fırsatçılığı yapanlara karşı acımasız ve kararlı bir tutum sergilemesi gerekiyor. TÜİK'in tabii uluslararası standartlara uygun o kalitede bir araştırma yapısı var. Onun dışına çıkamaz. Çünkü belli uluslararası kurum ve kuruluşların hazırladığı ortak metinlere, bildirilere imza atmış. Yoksa oralardan çıkartılır. Onun için ben TÜİK'in verilerini sağlıklı görüyorum. Sağlıklı görüyorum. Ha, bir takım ince hesaplamalar yapılıyor mudur? Yapılıyordur. Ona da inanıyorum. Yani bazı ayarlar veriliyor mudur? Bazı ayarlar da veriliyordur. Ona da inanıyorum. Ama özellikle memur maaşları, emekli maaşları, işte dul yetim aylıkları gibi şeyler TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamlarına göre verildiği için ben TÜİK'in bu konuda daha hassas olmasını gerektiğini düşünüyorum. Çünkü mevzu hemen kul hakkına geliyor yani orada. Çünkü oradan açıklanan rakamlara göre memur maaşı artırılıyor, emekli maaşı artırılıyor. Onun için büyük vebal var orada. Yani o arkadaşların o vebale girmeyeceklerini düşünüyorum. Bir kere onu söyleyeyim. Öbür iktidar meselesine gelince Ben kendim de bazen muhasebe yapıyorum. Biz hükümetin bir ortağı değiliz. Biz sadece ittifak ortağıyız. Hükümette üyemiz falan yok bizim. Dolayısıyla 23 yıllık iktidar yapıp ettikleri kendisini bağlar. Kendisi bunun hesabını milletine verir ya da mükafatını alır. 23 yıldır bu millet bu partiyi iktidar yapıyor ve Sayın Cumhurbaşkanımızı Başbakan, Cumhurbaşkanı olarak seçiyorsa demek ki burada bir memnuniyet var, bir kabul var. Bunu da görmek lazım. Şimdi doğru yapılan işler var. Eksik yapılan işler var, hatalı yapılan işler var. Millet bunu bir teraziye koyuyor. Ve terazide doğru yapılan işler ağır basınca milletimizin önemli bir kısmı tarafından ne oluyor? Öbür yapılmayanlar ya da eksik olanlar ya da noksan olanlar, hatalı olanlar duruyor bir kenarda. Halbuki bence o hatalı, eksik, noksan olanları öne alıp bence onların çözümünü bulmak gerekir diye düşünüyorum. Biz bu konuda Büyük Birlik Partisi olarak Cumhur İttifakı içinde olduğumuz dönemde de öncesinde de hep sorumlu bir muhalefet ya da siyaset anlayışıyla yapıcı ve yol gösterici bir şekilde hep doğruları tavsiye ettik. Gördüğümüz eksiklikleri, noksanlıkları çok açık bir sesle dillendirdik. İşte bugün de dillendiriyoruz. Dün de söyledim. Emeklilere 2023 yıl Temmuz'unda yapılan haksızlık devam ediyor. En az o günden bugüne kadar 8 bin lira gibi bir kayıpları var. 7-8 bin lira kadar bunun verilmesi lazım. Aynı şey asgari ücretliyle ilgili. %44 enflasyon gerçekleşti geçtiğimiz yıl. 2024 yıl sonu enflasyonu %44 ama asgari ücretliye %30 verildi. Ara zam da yapılmamıştı. Yani en az 44 olması gerekirken 30 verildi. Onun için orada verilmeyen 14 ve ilk 6 ay, bu 6 aylık %16 onun üstüne eklenerek en az %30 asgari ücret artırılmalıdır. Bak bunu haftalardır ben söylüyorum. Hatta aylardır söylüyorum. Toplu sözleşme görüşmesindeki işçilerimizle ilgili söylüyorum. Çiftçilerimizle ilgili söylüyorum. İşte bu pazarda, markette gördüğümüz yanlışlarla ilgili söylüyoruz. Dış politikayla ilgili söylüyoruz. Terörsüz Türkiye süreciyle ilgili söylüyoruz. Daha önce terör çözüm süreciyle ilgili söyledik. Yani biz nerede bir noksan, nerede bir eksik, nerede bir hata görüyorsak bunu söylüyoruz. Ama milletimizin bize verdiği yetki bu kadar. Daha fazlasını verirlerse biz daha fazlasını söyleriz, daha fazlasını yaparız. Yani iktidar ortağı olursak da dur deriz orada da. Mecliste onu sağlayacak bir grubumuz olursa. Onun için milletimiz veriyor yetkiyi. Yani ben burada bir şey, milletin tercihine de hepimiz saygı duymak zorundayız.
Bir kere Türkiye'de bir erken seçim olma ihtimalini ben bugünün şartlarında sıfır görüyorum. Yani erken seçim derken 2025 ve 2026 için söylüyorum. Yani bu yıl ve gelecek yıl için söylüyorum. Bugünün şartlarında ne zaman erken seçim olur? 2027'nin Kasım'ından önce olmaz. 2027'nin Kasım'ında olma ihtimali de çok güçlü. Bu da bazıları bunu erken seçim, bazıları da öne alınmış bir seçim olarak değerlendiriyor. İkisi de doğrudur. Ancak Türkiye'de yeni bir anayasa yapılır, anayasa değişir. Efendim sistemi de ilgilendiren belli noktalarda değişiklikler olursa, diyelim bu sene anayasa değişirse, ki ben o ihtimalde çok zayıf görüyorum. O zaman belki bir sene sonra, 6 ay sonra bir seçim gündeme gelebilir. Ama bugünün şartlarında ne 2025 ne de 2026'da bir seçim ihtimalini sıfır olarak görüyorum. Şimdi siyasi partilerin kendine has bir kanunu vardır. Yani siyasi partiler yasası vardır. Anayasada bununla ilgili hükümler vardır. Siyasi partilerin kurultaylarıyla ilgili kararı ilçe seçim kurulu verir, Yüksek Seçim Kurulu onaylar. Tıpkı seçimlerde olduğu gibi bu son hukuki mercidir. Dolayısıyla seçim kurulunun verdiği kararı bir başka mahkeme bozamaz. Bir kere bu anayasal bir kuraldır. Yani yasal bir kuraldır. Dolayısıyla da bu haseple ben mahkemeden farklı bir karar beklemiyorum. Yani ve farklı bir karar da bugüne kadarki uygulamalara ve mevcut yasaya da uygun düşmez diye düşünüyorum. Ama öbür tarafta bir başka husus daha var. O da ne? Bir kurultayın sonucunu etkilemek için telefon dağıtılmış, işte çocuğu işe alınmış, paralar verilmiş, bir sürü gayri ahlaki ve gayri yasal iş yapılmış. Bununla ilgili evet mahkeme bir karar verebilir. Yani ama bu kurultayın sonucunu etkileyecek bir karar olacağını düşünmüyorum. Çünkü mevcut yasa ve anayasaya göre konuştuğumda. Çünkü bugüne kadar bunun bir örneği yoktur. Yani hem parti kurultaylarıyla ilgili hem seçim kurultaylarıyla ilgili ilçe seçim kurulları karar verir. İtiraz Yüksek Seçim Kurulu'na gider. Yüksek Seçim Kurulu görüşür. Kararı bağladıktan sonra itiraz yolu kapalıdır. Onun bir üst mahkemesi yoktur. Yani Ama diğer konu bir yolsuzluktur, ne gayri ahlaki bir durumdur. Orayla ilgili bir soruşturma, bir karar yapabilir. İstanbul Belediyesi başta olmak üzere orada ilçe belediyeleriyle ilgili ya da diğer farklı belediyelerle ilgili süren yolsuzluk soruşturmalarına gelince bu bir hukuki süreçtir. Bunu hepimiz takip edeceğiz, göreceğiz. Biz her şeyin hukuk, demokrasi ve adalet içinde yürütülmesini savunuruz. Masumiyet karinesine özen gösterilmesini isteriz. Diğer taraftan da neticede belediye ya da belediye iştiraklerinin, yani şirketlerinin, iştiraklerinin bir çöpü dahi bu devletindir, bu milletindir, bu halkındır. Yani kamu malıdır. Dolayısıyla da bunun da korunması, gözetilmesi, buna el uzatan varsa elbette ki onunla ilgili de hukukun işlem yapması kadar da doğal bir süreç yoktur, doğal bir sonuç yoktur. Daha dikkatli olması gerekir insanların. Daha titiz olması gerekir, daha hassas olması gerekir.